Aslan. Ee, ne durumlardayız? Hazırlıklar tamam mı? Ne hazırlığı? Aslan kendi aramızda sade bir düğün olacak demiştik. Öyle değil mi? Sade sade. Merak etme. Sap sade. Yağmur. Ay aslan ne olur bunu yapmış olma. Eyvah. Ya hayır ya hayır. Ya. bir şey söyleyeceğim. Bunlar havaya falan sıkmazlar değil mi? Ha? Bak Neriman teyze balkonda bu kadına headshot olur. Çok günah olur vebalini ödeyemeyiz bak biz. <laughs> Neriman teyze ya. Hadi giyin giyin. Yalnız kapı açılmıyor enişte bey. Hadi ya. Sıkıştı mı? Yağmur açsana kapıyı Ya Abla sen karışmasana ya. Öyle bedava kapı mı açılırmış? Sıkıştı sıkıştı. Tamam açarız. Görüyor musun? Bozulacak günü buldu bu kapıda. Ay yok vallahi kurtarmıyor. Yağmur aç kapıyı artık. Ya abla bunlar gelenek görenektir. sen karışma diyorum sana. Ha oluyor gibi. Alo Ceylan. Ha de, bir saate. Açılacak gibi. Sosyal medyada fotoğraf istemiyorum kesinlikle. Devam devam devam. Açılacak gibi yani. Devam oldu. 죄송 Sen ev yengenin bacısı mısın? Ev bacısıyım. Ama Yağmur'u tercih ediyorum. Yağmur ben, Yağmur Akın. Ablacığım niye baştan söylemiyorsun ya? Ablacığım mı? Sen beni mahvettin, sen beni bitirdin. Ben seni nasıl öpüyorum? Sen öpen ağzımın ortası. Tamam, sakin ol. Ben seni öptüm. Şey. Ben şimdi nasıl anlatacağım abiye bizi? Bizi mi? Bizi. Bizi.